Daha çok otomatik olarak sahip olmuş olduğu haklarını, hayvanı hepsi, işte iklimi, çevresi, teknolojisi, dijital dönüşümü, eğitimi, sosyal politikaları neyse bunların hepsini insanı odağımıza alarak yöneteceğiz. Peki usulen nasıl yapacağız? Bir de işin o tarafını konuşalım. Çünkü bununla ilgili de biliyorsunuz iktidar sürekli bir ortalığı karıştırmaya çalıştı. Ya işte nasıl yönetecekler, şu, şu bu falan. Bundan sonraki yönetim tabii bir tek yumruk, hani böyle sanki müthiş bir şeymiş gibi bir tek adamcılığa falan alıştırıldık ya, Sayın Uğur söylemişti başta, işte birkaç örnek verdi. Ona Saddam'ı da ekleriz, Kaddafi'yi de ekleriz değil mi? Birçok bunların toplumlarının şu an ne noktada oldukları ortada. Biz istiyoruz ki bundan sonra böyle fermanlarla keyfi yönetim değil. Hayır, işin ehli olan kadrolarla danışarak bu iş yönetilmeli. Mesela bugün bir örnek vereyim. Gençlik ve Spor Bakanı AKP'nin kendi verisi. %10'muş tanınırlığı. Bu kadar Z kuşağı var diyoruz değil mi? Bu kadar spordan bahsediyoruz, gençlikten bahsediyoruz. Niye? Çok normal çünkü sekreterya. Sekreterya gibi çalışıyor. Yani Cumhurbaşkanı devletin memuru gibi çalışırsa böyle olur. O zaman niye bu kadar memura ihtiyaç var? Niye bakanlara, bürokratlara ihtiyaç var? Değil mi yani? Çünkü mantıken böyle olması lazım. Niçin Cumhurbaşkanı günde 6000 tane imza atarak vakit kaybediyor? Niçin Cumhurbaşkanı 2600 tane idari alanda yetki sahibi olarak itfaiyeyi bile o yangını durdurun diyerek 2 kilometrelik yolun hesabını valiye niye soruyor? Bunlar Cumhurbaşkanı'nın görevi mi? Cumhurbaşkanı'nın görevi bütün bu angarya işleri gerekli uzmanlığı olan kişilere bırakıp esas yapması gereken şey devleti ve ülkeyi temsil etmek değil mi? Ama dünyanın hem en iyi ekonomisti, hem en iyi diplomatı, hem en iyi sosyoloğu, hem en iyi siyaset bilimcisi, hem en iyi bilmem nesi olunca böyle oluyor. İşte biz onu söylüyoruz. Yoksa bir kakafoni, işte bu koalisyon dönemlerine falan gönderme yapıyorlar. Bir kaos, böyle bir şey yok. Ama önemli olan bundan sonra işi ehil olan kişilerin yapması ve danışarak yapması. Yoksa keyfine göre fermanlarla, bütçeyi bilmeden, sahadaki durumu bilmeden ben istedim öyle oldu. Bu şekilde bundan sonra Türkiye ne Bulgaristan'la rekabet edebilir? Hani Batı'yı falan geçtim yani. Ne de belki işte neredeyse şu anda Suudi Arabistan çıkmış diyor ya, işte Afganistan, Türkiye gibi, Afganistan ve Türkiye gibi muhtaç ülkelere yatırım yapmak tabii ki bizim boynumuzun borcu falan diyor ya, işte bu duruma gelmiş oluruz.
Evet. Şimdi bir ara vereceğiz. O aradan sonra devam edeceğiz. İdris Bey'le devam edeceğim. Sonra Mehmet Ali Kulat, daha sonra da Uğur Bayraktutan'a geçeceğim. O 9 ana başlığı mümkün olduğunca konuşmak istiyoruz. Çünkü yarın daha ayrıntıları anlatılacak ama nasıl yeni iktidarda 14 Mayıs sonrası Türkiye nasıl yönetilecek? Aslında konuşacağımız şeyler o. Çünkü halkımızın beklentileri var. O beklentiler nasıl karşılanacak? Daha da önemlisi hangi takvim diliminde bütün bunların hepsi gerçekleşecek? Bunlar bir vaatler seti.
Bir saniye Çünkü bir dörtlükle bana gelmiş.
Buyurun.
Bakın müthiş. Dış güç, iç mihrak hep bahane, dolar, euro cukkalamak şahane, evimizi barkımızı yıktın geçtin ama seçimi dört gözle bekliyor bu hane.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Peki bir ara verelim, devam edelim.